Eğer cildimizin erken yaşlanmasını istemiyorsak öncelikle cildimize bakım yapmamız gerekiyor. Bu yapacağımız bakım 3 aşamadan geçiyor. Bu günlük cilt bakımı oluyor arkadaşlar. Önce temizliyoruz, sonra tonikliyoruz, arkasından da nemlendiriyoruz. Bu üçünü günlük olarak yapmamız gerekiyor. Videomun ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay, Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz tüm cilt temizleme ürünlerini unutturacak harika bir cilt temizleme sütü hazırladım sizlere. Tek malzemeyle hazırlıyoruz ve tüm cilt tipleri, tüm yaş grupları bu hazırladığım cilt temizleme sütünden faydalanabiliyor. Cildimize yaptığımız bütün uygulamalar öncesinde mutlaka cildimizi derinlemesine temizlememiz gerekiyor. Bu ürün de o işi yapıyor arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen hazırlama aşamasına geçelim. Günlük cilt bakımı 3 aşamadan oluşuyor. Temizleme, tonikleme, nemlendirme. Bugün biz temizleme sütü hazırladık. 1 su bardağı yulaf ezmesi kullanacağız. Yulafın içinde doğal temizleyici bir madde var ve birçok kozmetik ürünün içinde bulunuyor. Cildi derinlemesine temizliyor, gözenekleri temizliyor, siyah noktaları temizliyor. Aynı zamanda cildi arındırıp nemlendiriyor ve tüm cilt tipleri yulaftan faydalanabiliyor. Yulaf ezmemizi bir kasenin içine bırakıyoruz. Bir su bardağı da temiz su ekledim. Kapağını kapatıyoruz. 3 saat bu şekilde bekletiyoruz. 3 saatimiz dolduktan sonra süzüyoruz. Süzdükten sonra da yulafları ayrı bir kasenin içine alıyoruz. Bunları daha sonrasında peeling yapmak için kullanacağız. Yine kapaklı bir kabın içine bırakıyoruz. Bu şekilde buzdolabında saklıyoruz. Sütümü benim böyle bir şişem var. Onun içine boşaltacağım. Her yaşa, her cilt tipine uygun, cildi derinlemesine temizleyen, cildi arındıran, sivilceli ciltlerin, egzamalı ciltlerin, gül hastalığı olan ciltlerin bile kullanabileceği cilt temizleme sütüm şu anda hazır. Sütümüzü hazırladıktan sonra kalan yulaflarla da biraz su ekleyip önce cildimizi ıslatıyoruz. Cildimizi ıslattıktan sonra bunlarla cildimize peeling yapıyoruz. Sivilceli arkadaşlar fazla ovalama yapmıyorlar. 5 dakika kadar bunlarla cildimize peeling yapıyoruz. Cildimizdeki ölü deriyi arındırıyoruz. Bu uygulamayı geceleri yapıyoruz ve haftada 2 kez yapıyoruz. Aynı zamanda yulaflarımızı da değerlendirmiş oluyoruz. Nasıl uyguluyoruz? Uygulama aşamasına geçelim. Öncelikle cildimizi makyajdan, kirden arındırıyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra böyle bir pamuk yardımıyla veya bir makyaj temizleme pamuğuna cilt temizleme sütümüzden döküyoruz ve aşağıdan yukarı hareketlerle cildimizi güzel bir şekilde temizliyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Hazırladığım bu iki ürün de buzdolabında bir hafta kadar saklanıp kullanılabiliyor. Bu yulaf ezmesiyle cildimize Peeling yapıyoruz. Bunu bu şekilde alıyoruz. Bunlar zaten çok yumuşak, hiç cilde zarar vermeyecek şekilde. Eğer buzdolabında beklerken hafif sertleşme olursa biraz ılık su ekleyebilirsiniz içine. Bu hafif hafif dokunuşlarla aşağıdan yukarı hareketlerle cildimizdeki ölü deriyi soyuyoruz. Sonrasında cildimizi yıkıyoruz. Cildimizi yıkadıktan sonra toniğimizi kullanıyoruz. Toniği kullandıktan sonra yüzümüzden yıkamıyoruz. Kremimizi sürüyoruz ve yatıyoruz. Günlük cilt bakımımızı tamamlamış oluyoruz. Bugün sizler için tek malzeme ile harika sonuçlar veren iki tane ürün hazırladım. Tüm cilt tiplerine, tüm yaş gruplarına uygun iki tane ürün hazırladım. Eğer video ile alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.